Şınav hareketi egzersizde 20'den fazla kası aktive ettiği için gün içerisinde daha fit görünmemizi sağlar. Evet sevgili öğrenciler, evde yapabileceğimiz basit egzersizler serisinde göğüs kaslarımızı aktive edebilmek için bildiğimiz üzere şınav hareketini sizlere göstermekteyim. Kollarımızı yine omuz genişliğinde açıp kalçamızı ve karın kaslarımızı sıkıp yukarıya doğru kalkarken nefes veriyorum, bırakırken alıyorum. Kadın öğrencilerimiz için yapmakta zorlananlar olursa eğer dizlerimizin üstünde bu hareketi modifiye edip devam edebiliriz.